Merhaba arkadaşlar. Bugün ırk seçiyoruz. Ben örümcek ırkı olacağım. Araç Hint. Bir dahaki bölümlerde Alien ırkı olacağım yani. Bir dahaki şeyde tabii seride Alien. Bir dahaki seride Elite diye geçecek. Diğer zor olduğu için onu seçmeyeceğim Alien'ı. Her neyse. Çünkü azıcık uzun <laughs> bana göre. O yüzden her şey eğlenceli olanla başlayalım. Allah'ın ustası diyor ya falan filan. Bir dakika okuyalım. Böyle. Evet. Tamam, seç diyelim. Evet, 3 canım var gördüğünüz gibi. Ve şey var. Taşları hızlı kıramıyoruz diye biliyorum bunda. Azıcık yavaş yok. Kıramıyoruz. Azıcık kasıyor olabilir ama bence azıcık iyi. En azından örümcek deneyimi iyi. Şimdi ben şurada çıkabiliyor muyum? Ha, bak çıkabiliyorum. G'ye bastım mı? Çıkamıyorum gördüğünüz gibi. G'ye basınca açılıyor. Nasıl bir yerde doğmuşum ben ya? Bir dakika. Şimdi olacak. Oyunda dönüyor ya bir şey olmazsa. Bir dakika şurada. Mesela çıkmak istemiyorum. Ha, hiç canım gitmiyor zannettim ben. Bak ben burada iniyorum şimdi. İyi izle. İyi izleyin. Hop. Ben bunu seri yapacağım bu arada. Yani örümcek ırkı olarak geçirdim. Minecraft kenara gelirse görüyorsunuz. Çok kötü kasıyor. Kasıyor. Ciddi misin? Bir şey tutuyor. Bir dakika. Evet, tırmanmak istiyorum. Evet. Başka tırmanamıyor mu? Azıcık odun kasıp geleyim ben. Tamamdır. Let's go. Let's go. Videodayken oyun donmaya başlıyor ha. Video kapalıyken doluyor o kadar. Evet. Azıcık karmaşık ama umurumda değil. Atak yapacağım. Ben böyle duydum, eğilince kırılıyor bunlar. Ben niye kırmadım? Hayır, bu farklı örümcek doğru ya. Kırılmıyor bu.
Evet. Aa, eğlenceliymiş lan şunun üstünden tırmanmak. Bak, iyi izleyin. Evet. Şöyle. Madenin gittim, azıcık tadını çıkartalım. Oha, gıla çıkardınız mı MLG'yi? MLG'yi gördünüz mü? Evet, işte normal kardeş şeyi. Yani neyse, ben şu kömürleri topladık. Hardcore'da kendimi iyi olabileceğimi zannediyorum henüzlük. Kırıl haydi. Haydi kırıl. Pat. Pum. Bu meşale için lazım bize bunlar. Bunlar. Ne doğru neymiş? Ben nasıl çıkacağım buradan? Ya, bak koyunca da hız koyuyor. Gözükmüyor. Ama biz tavuk da olacağız ha neredeyse. Çok garip olacak ya. Şimdi o zaman 4 dakikada bu şöyle oyun oynamayı bıraksam bence demir set olurdum ha. Belki. Siz 4. dakika izliyorsunuz ama ben fazla. Şu şekil. Acaba nasıl gözüküyor lan çıkarken? Ya kardeşim beni böyle görse. Arkadaşlar, vallahi billahi ben koymadım bak. Vallahi billahi ben koymadım. Demir nasıl oradan çıktı lan? Sen salak, eğer ben bunu oynamasaydım demir görmeyecektik. Oha, 4 demir. Orada da 4 demir var. Çok güzel. 5 mi yoksa? 5 mi? Yok, 5 değilmiş. Bak burada kesin 6 7 çıkar çünkü. Arkasında. Evet, kırıl. Tamam biz şimdi demir set kesin olduk. Evet mı? Ve burası nasıl patlamış? Mı? Yok, normal maden. Acaba başka bir mi geldi? O sırada 8 yaşındaki kardeşim. Abi benim dünyam Herobrine bastı. Ay yani 6 yaşındaki kardeşim. Acaba MLG gelir mi lan? Oha, zümrüt çıktı. Bence burada MLG yok, yapılmaz zaman. Azıcık bu. Deneyeyim. Şuradan MLG yapmayı deneyen de ilk ben oluyorum. Olmaz ben. <laughs> Noob. Noobsun sen.
Mağara bulsam kendim. Ana mağara dedim, mağara çıktı. Mağara şey, azıcık yardım lazım bana ya. Oha, bu benim oyuna ilk başladığım ya. Vay canına. Herobrine eğer 8 yaşındaki kardeşim bunu Herobrine'ın yaptığını düşünüyorum. Aman en Alperen. Hop. Neyse azıcık kırıp. Evet arkadaşlar, 20 dakikada yaklaşık buradayım sanırım. Gece oluyor. Evet. Azıcık yemek topladım. Elma yemiyorum mecbur. Etaburum gördüğünüz gibi tıklıyorum ama yemiyorum. Etabu olduğum için büyülü altın elma da yemeyeceğim. Örümceğim çünkü. Ağlayacağım hemen. <laughs> Sadece pişmiş koyun eti gibi şeyler yiyebiliyorum. Birkaç gün yine buraya sığınacağım. Birkaç gün diyorum ya, sabaha kadar. Veya bu akşam belki burada gezebilirim. İlk gördüğüm kişi zaten örümcek ağı yaparım. Sonra kendime kaçış yeri hazırlarım. Veya yukarıya çıkarım. Örümcek ama gelirse. Tamam, burası dipsiz kuyu. Ben altıma sıçtım bile çoktan. O yüzden artık gidebiliriz. Wow. Heh. Eğer bir 16 sorunu bulsaydım çok güzel olacaktı. Evet, azıcık genişlettim. Kardeşlerim geldiği için o sırada şey yapmak zorundaydım. Day 0 diyor. Day 1 olduğunda dışarıya çıkacağım. Ben ne keşfettim? Burada da mağara var. Bıktım ya mağaradan. Bir de hani şey ya. Ölürsem eşyalarım gitmeyecek de işte kaybolacağım. Burayı bir daha bulamama gibi şeyim de var. Ben buradan çıkarım değil mi? Benim eşyalarım gibi olmuyor. Çok iyi. Ben buradan çıkabiliyorum. Burada merdiven kullanamıyorum diye biliyorum. Merdiven kullanamıyorum. Balık da olabiliyor. Balık olmayacağım. Kardeşimle bir seviye yapacağız. Ben balığım ama sahibim kardeşim. Vazgeçtim, ben buraya gitmeyeceğim. Patlarız vallahi. Demirde eşyam yok. Ben niye mal gibi demir eşyalar kalkan yapmadan geldim? Örümcekken kalkan kullan...
İyileştim de. Aa, daha tam iyileşmemişim. Öksürmek sanırım benim genetik. Yapabileceğim eşyaları kendime yapayım. Şunu şöyle yarısını alacağım. Alacağım. Evet. Kaç dakika? 9 dakikada bu kadar. Arkadaşlar, 9 dakikada benden bu kadar pes. <laughs> Oh yeah. Bunlar pişsin, hemen zırh yapıp geliyorum. Bir dakika, şunu şuraya koyayım. Evet, kırmanı bekliyoruz, evet. Slash. Slash ne alakaysa. Evet, takım çektim sayılır. Sadece göğüslük yapamadım. Şimdi 20'ye sadece bunlar yetti. Gördüğünüz kadarıyla yani. <laughs> Veya görmediğiniz. Tamam, ben şimdi şuraya inebilirim artık. Korkmuyorum. Biliyorum. De şey yine yanımda dursun. Acıkmayacağım diye bir şey yok. Bir dakika. Şuraya kadar gitmedim, bir dakika. Yani orada şey var. Doğru gittim ben. Benim zaman algısı da gitmeye başladı ya. Artık şey ola ola. O zombi. Şurada mavi bir şey vardı sanki. Zombi zannettim de yani zombi değilmiş. Zombi değilse nesin oğlum sen? Be. Evet, malın biri banyodayken şarkı söylüyordu. Sus lan! Tamam. Susmuş olabilir. Sustuysa ruh menfaati. Şunları alayım da hemen. 2 3. Lazım. Ben bunu niye yaptım? Ben bütün odunlarla yanlışlıkla şey yapıyordum lan. Azıcık. Eh, tamam. Evet arkadaşlar. Hani zümrüt alabiliyor muyum? Hani öyle alabiliyorum. Köy bulursak ama bir taneyle ne yapacaksak. Ama lazım kömür bayağı ya. Şunları toplayak. Toplayak. Zombi farmı yapacağım ileride. Ama yok, amacımız şeyi bitirmek oyunu. O yüzden yani çok fazla şey olmayacak.
12 dakika olmuş. Toplayıp ki topladım. Çok güzel. Korkusuzca. Vazgeçtim korkuyla. Yani zombi saldırabilir. Bir de çok az canım var. Ben o yüzden korkuyorum işte. Şöyle bir sığınak yapacağım. Ne olur ne olmaz ölürsem diye. Hadi direkt buraya gelip kaçacağım. Kalkanı var da kalkana güvenemiyorum işte. Her zaman nasıl kalkana güveneyim ki? Kalkan kırılsa diyelim.
Abi tabii sen
Ya gör benim flüt kırmaya çalışıyor ya. Vallahi döveceğim ha. Ya sesler geliyor da. Üstten geliyor lan. Bir dakika. Ayarlar, müzik ve sesler. Varsayılan. Müzik, konuşma. Ya burada şey vardı ya. Cihaz. Koşma, zıplama. Erişebilirlik. Alt yazılar. Heh. Normalde müzik ve sesler değil de neyse. Şöyle. Söküyor. Söküyor. Ayak sesleri. Heh, şuradan. Dedik mi? Önden geliyor. Tam buraya da gireceğiz. Tamam. Alt yazılar bence hile değil. Tamam, zaten hile değil. Burayı böyle sömürelim. Hiç zombi çıkmadığına emin olalım. Çıkarsa biteriz çünkü. <laughs> GG old GG. Kömür var mı lan başka? Benim için kömür niyet niyet. Yukarıya doğru da çıkmam lazım benim yani. Tabii çıkışım nerede benim? Çıkışı kaybettim. Evet. Büyük ihtimalle 2 dakika, aman 2 seri mi ne olacak yani? Ama 2 seri diyorum. 2 bölüm olacak büyük ihtimalle. Yani her bölüm 20 dakika desek, böyle geliştiğimi düşünürsek, evet, çıkış burada, tamam. Ona göre. Yaparım, tamam ben. Çok iyi. Çok kötü. Evet, burada bir çıkmadı. Yanlış değilsem. O yüzden buradan devam ki haydi. Şu son benim bulduğum mağaraya gidelim.
Ya bu da ekmek yemediğime bak hele ya. Hayvan farmı yapmam lazım olabilir. Tamam, 20 şarjım kalmış. Şöyle. Şuraya meşale koyacağım. Anlaşılsın yani. Benim buradan geldiğim yani. 1, 2, 3, 4, 5. Yap. Hemen şöyle kalkan. Allah arkadan ittirirlerse ölürüm, onu söyleyeyim. Zırhlar da yani ne kadar korur bilmiyorum. Ölmezmiş. Tamam. İlk canavarımızı öldürdük. Lan doğru, benim örümcek ağı saldırım vardı. Ben niye unuttum? Şimdi diyorsunuzdur örümcek ağı saldırım vardı diye kullanmadım. Unuttum ki ben. <laughs> Korkuyordum ben. Ama korkmama gerek yok ki. Adamı vurdum zaten. Yerinde kalıyor. Bir dakika. Lan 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 lan. Öldürürüm lan ben onu. Kendime güveniyorum. Öldürürüm. İskelet ayak sesleri. Wow. Nereden geçirdi lan bana o? Yerden biri bana ok geçirdi. Ben de altıma sıçtım. Oğlum burada iskelet vardı ya. Videoya bakacağım ha. İskelet vardı, ben mi yanlış gördüm ya? Videoda açtım, ben ona bakacağım o. İskelet vardı. Ayağı vardı iskeletin ya. Ve istiyorsanız seed'e bakmak istiyorsanız slash seed. Seed bu. S K ya. Tam bu benim. Aşağı nasıl ne bileyim. Şu. Hı.
Bakın ben her türlü geri gelirim. Ha, benim için sorun yok. Ben nasıl olsam zor tırmanırım da yani. Şimdi söyleyeceğim. Bak. Sağ ol canım, bugün gel değil. Bak lan. Oha, ben şey ay, okul ayırım. Sağ ol canım, bugün değil. O bu atana kadar ben nasıl aşağı ineceğimi düşünüyorum. Şuradan aşağı inerim bence. At at. Başka yok mu? Bir de arkadan vuruyormuş. Ay gerizekalı kendine vurdu. Ama o şekilde öldürdüm. İşte gerçek tekrardan. Şimdi ben bunu. Ay sigara şeyi öldürdüm senin. Küçücük hayvan. Bir işe yarasa ismini yarasa koymazlardı. İşe yaramıyor. Yerinde duran bir hayvanı öldürdüm ya onun yüzünden. Yarasa. Bir hayır atasözü der ki yarasa bir işe yarasaydı ismini yarasa koymazlardı. Lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Böyle iyi. Şimdi şuradaki zombiyi de öldüreyim. Kayıtta mı? Yukarı çıkmış. Ne? Arkadan biri geliyor. Ben arkadan gelirler de öldürürler diye korkuyorum ya. Tabii kim gelecekse bunlar da ya. Şu kaza oturmayalım. <laughs> Şöyle. <coughs> Ya niye çıkamıyorum lan? Heh.
Yani şöyle bir şey var ki video çekerken şimdi benim örümcek ağı gibi bir şey, özelliğim vardı demeyi de unutuyorsun yani, öyle bir şeyin olduğunu unutuyor insan. Bakın yayın da yok ama öyle yayımın şeyi de yok ki. Yayımın oku yok ki. Ben buradan yine bir şey yok da nasıl geri döneceğim işte. Şöyle. Oğlum nasıl kirtik olmuyor? Tamam. Birazcık demir seansı gibi oldu. Ha, demir arama gibi oldu da. Yerleri. Oğlum bakır ne alaka? Ben kaçıncı kattayım? 43 tabii ki. Normal. Demirin çıkmaması da birazcık alta inmem lazım da yani. Fazla değil. Fazla değil. Acaba şunun üstüne düşsem bir şey olur mu? Au, au, çok kötü acıyormuş. Tamam, ben vazgeçtim. Au, au. Fazla mı geldim? Yine oturmak istiyorum, çok kötü acıtıyor. Cip. Cip. Neyse. Bir dahaki bölüm Nether'a gitmeye çalışırız. Arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ben arkadaşlar, lava fokur diye sesi geliyor şuradan, anlamadım bir türlü. Ona bakmaya bakıyordum. Anlamadım. Neyse, bir dahaki videoda da ona bakarız. Bunu şeyde bitmiştim arkadaşlar. Ocakta. Videoda şunlar var ya. Aman. Siz yorumlara hile yazın bitsin. <laughs> Anlatamayacağım çünkü anlatmaya üşendim. Yo. Yo. Şurayı nasıl kapatacağım? Pat pat. Pat pat. Ya be ya, bir git ya. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.